Proje dosyamız oluşturuldu. Programlama. Burada sistem kütüphaneleri, bakın kullandığımız jar dosyaları bunlar. Yeni bir jar dosyası eklesek o jar dosyasını bunun içinde görebiliriz. Onları da göstereceğim nasıl yapacağınızı yavaş yavaş. Şimdi biz source'a e, ekleme yapacağız. Source klasörüne. Önce arkadaşlar paket ekliyoruz. Source'a sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Package. Paket arkadaşlar aslında fiilen bir klasördür. Ama hani siz şey yapıyorsunuz ya, yukarıda C plus plus'ta sharp include yazıyorsunuz ya. Include'da bir kütüphane ismi yazıyorsunuz. O kütüphane ismini yazarken burada dosyalama mantığı var. Klasör ismi nokta class ismi, o şekilde yazıyorsunuz. Yani burada ne dedik? Mesela prog diyelim. Prog diye bir e, paket oluşturalım. Veya şöyle prog demeyelim de önce application diye bir paket oluşturalım. Application diye bir paket oluşturduk. Daha sonra içine class yazacağız. Mesela start diye bir class yazdık. Bu class'ı başka bir yerde include etmek istiyorsak application nokta start olarak yazıyoruz adını.
O U M L yaptığımızda değil mi hocam? Orada da paketlerin içinde class'lar vardı. Aynı şekilde.
Evet, evet aynı mantık. O zaten o U M L'de e, ikinci ders sunucuya bağlanıp göstereceğim. Bizim şeyler sunucuda. Orada yaptığınız zaten tasarımı şey yapıyor. Otomatik Java'ya klasörlüyor, paketlerini oluşturuyor, içine class'ları oluşturuyor ona göre. Sizin orada yaptığınız tasarım fiilen hayata geçiriyor. Şimdi burada mesela paketin üzerine sağ tıkladım. New class dedim. Buna da start diyorum. Bu uygulamanın başlatılacağı, uygulamayı başlatacak olan class, application'ı başlatacak olan class. C tabanlı dillerde hangi, hangi fonksiyon olmazsa olmazdı? Main değil mi? Şimdi o zaman burada da bir tane main, bakın burada public static void main var. Bunu bir sefere mahsus işaretliyoruz. Diğer class'larda olmak zorunda değil. Çünkü birden fazla main olursa bu sefer sorar hangi main'i çalıştırayım diye. Ama bir tane olduğu zaman, yani sadece bir tane class'ta yapın. O class'tan başlatır. Main fonksiyonundan başlatır işleri. Bu şekilde işaretlediğimizde public static void main geldi. Bakın public private'tan bahsediyorduk. Public olduğu zaman e, diğer bütün class'lardan görünebiliyordu. Yani bu class'ın dışında niye görülmek zorunda main? Çünkü bu Java kodunu çalıştıracak program bu start class'ındaki main fonksiyonuna erişmek zorunda. <clears throat> Onun için main her zaman public static void olarak tanımlanır.
Yani şeyde integer tanımlıyorduk. Değil mi? Int main yapıyorduk C plus plus'ta. Çünkü bazı derleyiciler main'i int olarak görüyor. Öyle görmek istiyor. Yani bu e, standartı yok. Mesela C plus plus'ın yani standart gibi de e, dünyada belki yirmi otuz tane kullanılan, yani yaygın kullanılan derleyicisi var. Çok derleyici var yani. Şimdi birine uyan birine uymayabiliyor. Ondan dolayı biz C plus plus'ta ne yaptık? Size gösterdiğimiz kodları en genel haliyle yazdık ki her tarafta çalışabilsin. Şimdi e, Java'da standart public static void main olacak. İçine argüman alacak. Şimdi mesela burada ekrana bir şey yazdırmak için system kütüphanesi var. System nokta out. Bunda input I O işlemleri, input output işlemleri system üzerinden. System nokta in dediğiniz zaman input, system nokta out dediğiniz zaman output. Out print line diyorum. Print de diyebilirsiniz. Print line. Print line ne yapıyor? Satır bir alt satıra geçiyor yazdıktan sonra. İçine bir sürü veri alabiliyor. Burada hemen kısaca merhaba dünyamızı yapalım hemen. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar uygulamayı kaydediyoruz. Şöyle bir şey var. Project'te e, build automatically dediğiniz zaman bu zaten uygulamayı çalıştırırken otomatik olarak derler. E, böyle demediğiniz zaman her seferinde önce uygulamayı derlemek zorundasınız. Yani build etmek şudur. Kodları makine diline çevirmektir. Yani makine dili Java'nın, işte bu Java için Java'nın anlayacağı, J D K'nın şey J R E'nin anlayacağı dile çevirmektir. Ee, mesela Exe'leri direkt Assembly'nin anlayacağı şekilde e, dönüştürüyor C Sharp. Ee, ki şey oluyor. Nasıl diyeyim ben size? İşlemcinin anladığı bir makine dili vardır. Yani bu yazdığınız bütün for'lar, işte bu döngüler o makine diline dönüşmesi lazım. Makine dili dediğimiz şey de işlemcinin anladığı yirmi tane komut vardır. İşte bir artır. Ondan sonra işte dallanma komutları vardır. Değeri buysa şu adıma git gibi. Böyle komutları vardır. Değişken tanımlama komutu vardır. İşte değer atama, byte atama komutları vardır. Toplam yirmi otuz tane şeyleri var işlemcinin komutu. Sonuçta yazdığınız programı bu komutlara dönüştürüyorlar. Bu komutları işlemci çalıştırıyor. Ama siz burada beş satırda yazdığınız bir komut için belki yüz elli iki yüz satır şey oluşturuyor. E, komut dizisi oluşturuyor. E, dolayısıyla e, build etmesi gerekiyor. Derlemesi gerekiyor. Yani derleme olayı sizin yazdığınız kodu işlemcinin anlayacağı şeye çevirmektir. Dile çevirmektir. Evet. Şimdi Şunu bir çalıştıralım. Bunu çalıştırırken arkadaşlar application'ı seçiyoruz ya da işte start'ın üzerine sağ tıklıyoruz. Bir yolunu göstereyim. Run as diyoruz. Java Application diyoruz. Çalıştırdık. Şurada bakın merhaba dünya yazdı konsolda. Java'nın kendi konsolu var. Ee, gayet de güzel. Ee, şeye göre, DOS'a göre. Şimdi aynı şekilde programlamayı seçip şunu da yapabiliriz. Burada sağ tıklayıp Run as Java Application yerine programlamayı seçip şuradan Run'ı tıklayabiliriz. Yine çalıştırır. Ama mesela birden fazla main fonksiyonu varsa o zaman hangini çalıştırmanı istediğinizi sorar. Uygulama çalıştırma bu şekilde.